Uzman Coin'den herkese merhabalar. Bırak Dağıtık Kalsın'ın yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Avukat Çağhan Tansel bizlerle birlikte. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi tabii çok yoğun bir hafta geride kaldı. İnanılmaz gelişmeler var. Aslında çoğu da olumlu gelişmeler. Bunların en büyüğüyle, en önemlisiyle başlayalım. Grayscale'den bir zafer geldi. SEC karşısında Ripple'ın elde ettiği kısmi bir zafer vardı geçtiğimiz haftalarda ama Grayscale adeta davayı kazandı. Beklentiniz dahilinde miydi? Neler söylemek istersiniz?
Evet, beklentim dahilindeydi. Bu Amerika'da olan biten konularla ilgili ve bunların bütün kripto piyasasına olan etkileriyle ilgili daha önceki bölümlerde de hep şunları konuşmuştuk SEC tarafında. Yani böyle iptidai bir süreç artık yönetiyorlar, öyle söyleyelim. Başarısız oldular zaten bence şu ana kadar. Daha da kötüye gidiyorlar. Çünkü baktığınız zaman şimdi bu düzenleyici bir kurum. Bunu söylemiştik. Yani düzenleyici bir kurum olarak sizin ispatlanmış, hukuken iyi çalışılmış, iyi organize edilmiş dosyalarla, içeriklerle gerekirse hukuki aksiyonlar almanız gerekir. Ki hani biraz işin stratejik, taktiksel tarafında da zaten o aksiyonları da almanız gerekir miydi? Yoksa daha olgun, daha yapıcı, daha piyasanın önünü açıcı, inovasyonun önünü açıcı bir şekilde hareket mi etmeniz gerekirdi diye baktığımızda aslında diğer yol tabii ki ideal olandı. Niye peki öyle hareket ettiler? Çünkü biraz işte kişisel, kurumsal, farklı çıkarlar, motivasyonlar söz konusu oluyor. Biraz da insanlar ve kurumlar aldıkları çeşitli siyasi destekleri olsun, pazardan aldıkları finansal destekleri olsun bazen çok iyi yorumlayamıyorlar. Bunların sınırını belirleyemiyorlar ve yanlış yerlere kaymaya başlıyorlar. Şimdi bütün bunların örneğini biz SEC'nin bu hareketlerinde hep gördük. Dolayısıyla bunların hiçbiri sürpriz değil. Bu adım adım ilerleyecek. Tabii ki her davada illa böyle hani bir kopya gibi aynı kararlar çıkacak diye bir şey yok ama artık bir kalıp oluşmaya başladı. Bunu görüyoruz. Yani Ripple davasındaki gerekçeye baktığımız zaman, okuduğumuz zaman ki çok doğru uygulamalar var orada. Hakimin çok doğru yorumları var. Benim görüşüm de o şekilde. Başka davalarda da yine baktığınızda, Coinbase'deki gelişmelere baktığınızda, Grayscale davası bahsettiğiniz. Yani bunlar da artık bir kesişim noktası, bir kalıp oluşmaya başladı. Bunların özü nedir? Yani şu gözle bakmak lazım ki yatırımcılar için de bunlar tabii çok önemli konular. O yüzden de vurgulamak lazım. Şimdi bir kere Amerika'daki yargı sistemi, mahkemeler SEC'nin aldığı pozisyon ve argümanlar konusunda emin değiller. Çok büyük soru işaretleri. Çünkü bunların iyi tanımlanmadığını, iyi çalışılmadığını, bir de üstüne üstlük hukuki delillerle de iyi desteklenmediğini görüyorlar dosyaları inceledikleri zaman. Bu da o zaman SEC'ye negatif olarak dönüyor tabii. O yüzden yani işin kökünü bilirsek o kökten neler çıkacağını da öngörmek hani çok aslında zor olmaz. Şimdi o kökten bundan sonra hep SEC'ye karşı kararlar bence çıkmaya devam edecek. Ben bu şekilde okuyorum, görüyorum. Bazı ufak tefek tabii ki örnek veriyorum. Mesela Binance davası. Şimdi onu ayırmak lazım bazı kriterler açısından. Çünkü bütün kripto piyasasına etki edecek bu büyük şeylere baktığımızda, davalara, süreçlere bir Binance davası var.
Diğer tarafta Coinbase tarafı var, Ripple davası var ve Grayscale davası var. Hani esas bunları böyle gruplayabiliriz. Şimdi bunlar da Binance içerisinde biraz Binance'in organizasyonel olarak da hani Binance US tarafında, Amerika'daki borsa tarafında yaptığı yanlışlıklar, işte orada müşteri fonlarının karıştırılması, para transferlerindeki soru işaretleri, biraz Binance CEO'su, kurucusu CZ'nin de diyelim hani arka planda olduğu başka grup şirketleri var. Onlar arasındaki ilişkiler konusunda şeyler, sorunlar çıkabilir. Bu tip şeyler olabilir. Onu biraz süreçte izleyip göreceğiz. Bu ihtimallerin varlığını kabul ediyoruz. İlla olur anlamında söylemiyorum ama daha bir soru işareti var orada. Ama diğerlerine baktığınız zaman artık burada düzenleyici bir kurumun olmaması gerektiği bir pozisyonda artık SEC. Çünkü bir şey söylüyorsunuz ama şüphe üzerine onu söylemişsiniz. Delil yok doğru düzgün. Araştırma kısmı boşlukta kalmış. İyi detaylandırılmamış. Ya da bir karar vermişsiniz. Şimdi Grayscale'e oradan bağlayarak geleceğim. Bir karar vermişsiniz. Doğru düzgün bir gerekçe yok. Bu böyle olmaz tabii ki. Mahkemelerde bunu gördüğü zaman bu tip kararları veriyorlar. Grayscale'a çok ufak değinecek olursak, oradan bağlayacak olursak. Yani Grayscale'de de sonuçta mahkeme şunu söyledi. Grayscale'ın da iddiası şuydu, onu onayladı. Orada temyiz mahkemesi. Yani burada hani SEC bir karar verdi ama bu kararı doğru düzgün bir şekilde gerekçelendirmedi. Hukuki kriterlere dayandırarak bunu vermedi. Çünkü bir taraftan future aslında ETF'ler onaylandı. Borsa fonları onaylandı Amerika'da Bitcoin'e bağlı. Ama burada spot Bitcoin borsa fonları açısından baktığınız zaman birçok yönden benzerlik olmasına rağmen, burada hukuki detaylarına çok girmiyorum. Teknik olarak incelendiğinde birçok yönden benzerlik olmasına rağmen aslında onu reddetti ve reddederken de yani reddedebilir ama doğru düzgün bir gerekçeyle, teknik olarak doğru açıklamalarla reddedebilir. Bunu yapmadığı için de böyle olmaması gerektiği yönde karar çıktı.
Hocam şimdi tabii SEC'yi siz de şu anda sözlerinizle aslında sert şekilde biraz da eleştiriyorsunuz.
Tabii.
Mahkemenin şöyle bir ifadesi var. Kaprisli ve keyfi kararlar ve sunumlar yaptı diyor SEC için.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu çok ağır bir söz değil mi? Aslında sizin bu ağır eleştirilerinizi aynı şekilde mahkeme de yapmış olmuyor mu ve bu çok ağır bir yenilgi de olmuyor mu SEC açısından?
Şimdi bu mahkemenin ya da mahkemedeki hakimlerin diyelim getirdiği kişisel bir yorum değil. Bu hukuki bir terim. Arbitrary and capricious. Yani o sizin dediğiniz şey onlarda idari işlemleri düzenleyen diyeyim kısaca ilgili kanunda geçen kriterlerden birisi bu. Yani böyle karar veremez düzenleyici kurumlar diye kanunda bu kelimeler geçer. Bir tek onlar geçmiyor. Başka kriterler de var. Onlardan bir grup da bu diye görebiliriz. Dolayısıyla mahkeme önüne böyle bir vaka, bir dosya geldiği zaman diyelim bu kriterlere göre, tabii onların bir içtihat hukuku var. Daha önce verilmiş çeşitli kararlar var buralarda muhakkak. Oradaki kriterleri de dikkate alıyorlar. Ve ona göre bakıyorlar. Yani burada keyfi bir karar var mı? Dolayısıyla orada belli hukuki kriterlere, gerekçelere düzgün dayanılmış mı, incelenmiş mi ve bunlar ortaya konmuş mu, ispatlanmış mı? Bunlara bakacaklar tabii. Yani hukuk sistem olarak bir metot. Bu metodu doğru düzgün uygulayıp içini doldurduğunuz zaman her zaman güçlü olursunuz. Şimdi SEC'nin zaten burada zayıf olan noktası bu.
Üstün körü geçiyorlar. Yüzeysel geçiyorlar. Çünkü bir niyette sıkıntı var. Onu hep söylüyoruz. Niyetleri maalesef doğru düzgün değil. Doğru motivasyonlar yok orada. Doğru çıkarlar yok. O yüzden düzenleyici kurum olarak olgun ve yani inovatif bir şekilde hareket etmiyorlar. Şimdi Amerika'yı da biraz şöyle görmek lazım. Her ne kadar farklı cepheler olsa da günün sonunda Amerika'yı Amerika yapan şey inovasyona çok dayalı olması. Yani bunun önünü açacak uygulamalar sayesinde dünyanın en büyük ekonomisinden bahsediyoruz ve oradaki sermaye piyasalarındaki derinlikten bahsediyoruz. Yoksa nasıl olacaktı? Mümkün değildi. Elbette tek kriter değil ama çok önemli bir tanesi bu. O yüzden siz eğer bunu zaten şey yaparsanız, yani gerekli mekanizmalar var, bunu suistimal etmeye kalkarsanız bazen Capitol Hill tarafında, yasama tarafından sekip geri gelebilirsiniz. Bu bazen mahkemeler olur. Hukuku uygulayarak size yol gösterirler ve set çekerler. Dolayısıyla şimdi bunun örneğini yaşıyoruz. Orada da SEC'nin eli büyük oranda boş olduğu için ve çok da iyi çalışmadıkları için şimdi bunları görüyorlar. Bu sonuçları yaşıyorlar orada.
SEC ve ETF'ler konusunda tabii ki çok daha fazla konuştuğumuz konulardan bir tanesi de BlackRock başvurusuydu.
Evet.
Diğer şirketlerin de işte Bitwise olsun, VanEck olsun ciddi spot Bitcoin ETF başvuruları vardı ama işin içine BlackRock girince tabii ki çok daha yakından geleneksel finans tarafı da Amerika'da yakından takip ediyor bu gelişmeleri.
Hı hı.
Verilen kararda yine erteleme geldi. Onay belki olabilir deniyordu. Red kesinlikle uzmanlar beklemiyordu ama erteleme bekleniyordu. 17 Ekim olacak bundan sonraki karar günü. Ne düşünüyorsunuz? Sizin beklentileriniz arasında mıydı erteleme ve gittikçe Amerikalı analistlerin söylediği bir söz var. Artık bu iş 2023 sonbaharında bitiyor. Yani bir onay verecek.
Gittikçe o şansı arttırıyorlar şeyi, ihtimali.
Evet, SEC onu verecek. Gittik %75 yaptı Bloomberg analistleri.
Hı hı.
2024 sonunda artık onaylanmış olma ihtimali de %90 oldu.
Hı hı.
Beklentileriniz ve görüşleriniz nedir ETF'ler konusunda?
Benim beklentim aynı şekilde. Ben eninde sonunda onaylayacaklarını, onaylamak zorunda kalacaklarını düşünüyorum. Çünkü bu şey gibi, hani gittikçe köşeye sıkışıyor SEC. Aslında sıkışmasına gerek yoktu. Yani biraz işte şöyle gidiyor. Ben geçen de bununla ilgili bir tweet paylaşmıştım. Ben şunu söyledim. Maalesef genelde insanlarda da kurumlarda da sonuçta onu da insanlar yönetiyor zaten. Şunu görüyorsunuz. Hatalı bir yola girince genelde hani mantık şunu söyler ya, hata yapmış olabilirsin ama durup bir analiz yaparsın, geri dönersin. Günlük hayatta bu çoğunlukla böyle olmuyor. Hatayı yapan kişiler, kurumlar biraz kendilerini haklı çıkarmak için, onu ispatlamak için daha da fazla o hatalı yönde devam ediyorlar, gidiyorlar ve maalesef daha da çok hata yapıyorlar. Biraz SEC de o kısır döngüye girmiş durumda. Ertelemekle hata yapıyor bana göre. Artık kendi planlarına göre, kendi zaman planlarına göre de belli ki bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama bunun kaçarı yok. Ben eninde sonunda onaylamak zorunda olacaklarını düşünüyorum. Şunu da hatırlatarak söylüyorum. Biz tabii hep öneminden dolayı Amerika'dan şu anda bahsediyoruz. Ama sonuçta spot Bitcoin borsa yatırım fonları, ETF'ler, ETP'ler bu şekilde geçiyor.
Bunlar başka ülkelerde onaylanmış durumda. Var yani. Hani olmayan bir şeyden bahsetmiyoruz. Zaten Amerika'da olmaması da ayrı bir baskı unsuru şu anda SEC için. Dolayısıyla hani olacaktır. Hani bu tabii ki zamanlaması net, kimse bir şey söyleyemeyiz. Gizli küremiz, böyle şey, cam küremiz yok tabii ki. Ama eninde sonunda çok da uzamadan bu önümüzdeki 5-6 aylık dilim içinde ben de şansını yüksek görüyorum.
Hocam çok kısa bir cevap rica edeceğim.
Tabii.
Bu konuyu geçeceğiz ama SEC Başkanı Gary Gensler'ın koltuğu sizce tehlikede mi? Yine bir kongre üyesi tarafından, Warren Davidson'dı zannediyorum, Cumhuriyetçi bir kongre üyesi, bir tweet geldi, istifa etmeli ya da görevden alın onu diye.
Hı hı.
Bu konudaki düşünceleriniz nedir ki burada da bir yasa tasarısı verilmişti bu konuda.
Hı hı. Bence yani ben de çok devam edebileceğini düşünmüyorum. Bizde şey vardır ya, 3 vakte kadar diye. Biraz ona esprili bir şekilde öyle bakabiliriz. 3 vakte kadar oradan gidici olduğunu düşünüyorum.
Şimdi hocam tabii Bitcoin'i konuşuyoruz. Aslında Bitcoin ETF'lerini konuşuyoruz ama Bitcoin belki kripto paralar arasında
Hı hı.
Amerika'da bile en az tartışılanı. Çok ciddi bir altcoin grubu var. 20 bin hatta 30 bin olmuştu zannediyorum son olarak.
Tabii.
Sürekli artıyor çünkü.
Tabii.
Bu anlamda tabii çok ciddi altcoin'lerin menkul kıymet olup olmadığını zaten çok konuştuk sizinle.
Hı hı.
Ama çok ciddi oranda da bir dolandırıcılık anlamında coin'ler çıkıyor. Yani bunların smart kontratlarında, akıllı sözleşmelerinde baktığınız zaman ne olduğunu da bazen görebiliyorsunuz. Ama ona rağmen insanlar alıyorlar ve en sonunda varlıklarını tamamen kaybedebiliyorlar. Bu konudaki insanların bilinçlenmesi ya da sonrasında ne yapılabileceği gibi konularda öneriniz nedir? Tabii çok geniş bir soru ama sizden daha kısa bir cevap rica edeceğim.
Evet. Kısa cevap olarak özellikle hani sonrasında neler yapılabileceği, o biraz gelişen bir alan zaten gittikçe yasal altyapıyla beraber, ama şeyi söyleyebilirim. Önleyici her zaman için önleyici olarak bir şeylere bakmak, değerlendirmek çok önemlidir. Dolayısıyla şunları bence sık sık hatırlatmakta fayda var. Özellikle ben bu konuları konuşurken biraz daha böyle hani yaşı daha genç, bu piyasaya ilgi duyan, belki burada kariyer yapmak isteyen, aynı zamanda yatırımcılık açısından da hani ilgi duyan kardeşlerimiz için, gençlerimiz için de biraz gözümde canlandırıyorum. Onların da parasını kaybetmemesi çok daha fazla önemli bence. Şöyle, ekip çok çok önemli. Ekibi çok iyi, yani o projenin, o şeyin neyse o girişimin ekibi, onu çok iyi tanımaları, bilgi toplamaları gerekiyor bence. Eğer kariyerli, o alanda kendisini ispat etmiş, yani belli bir ismi olan, belli bir çevreye sahip olan bir ekip varsa risk unsurunu bence ciddi bir şekilde düşürür. Onun yanı sıra tabii ki ortaya konan fikir, hani ne kadar kendisini diğerlerinden ayrıştıran, daha inovatif bir fikir, ne kadar işe yarayacak bir fikir, onu biraz üstüne bol bol okumak, araştırmak lazım. Onun dışında işin biraz teknolojik tarafında, yani bu alanlara ilgi duyuyorsanız, yatırım yapacaksanız zaten bunun en azından belli bir yani temel işleyişini, mantığını, blockchain'i, akıllı sözleşmeleri, bunların hani gittikçe adım adım hangi use case'lerle nasıl geliştiğini zaten bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bir projeyi, bir token'ı vesaire incelerken altcoin'i, hani bunları da incelemek tabii ki şart, çok önemli. Ve o kapsamda hani yol haritaları nedir, ne kadar inandırıcı, ne kadar detaylı, white paper'ların doğru düzgün incelenmesi bu anlamda çok önemli. Token distribüsyonunu nasıl yapacaklar? Orada kime nasıl pay ayırıyorlar ve hangi tarihlerde bunlar hani vest edecek, unlock edecek? Biraz İngilizce hep böyle globalde geçiyor diye özellikle kullanıyorum bunları. Ne kadar token, ne kadar sürede serbest kalacak, kim neye hak kazanacak, bu yapıyı da çok iyi anlamalar lazım. Bunlar böyle şu an belki bunları dinleyip de bu dünyaya uzak olan insanlar için çok böyle dışarıdan şey geliyor olabilir. Belki kompleks böyle karışık şeyler geliyor olabilir. Hiç değil. Acele etmeden adım adım anlayarak peşine düşerek gittiğiniz zaman hiç hani derler ya, rocket science değil yani bir roket bilimi değil. Hakikaten öyle. Tabii ki herkes çok şey yapabilir. Bunları yaptığınız zaman o zaman rug pull'lardan, dolandırıcı olan diyelim ki o niyetle çıkan projelerden, tokenlardan vesaire korunma imkanınız, doğru projeyi bulma imkanınız çok çok o şans artar. Bir de merkeziyetsizlik kavramı çok çok önemli. Daha da önemini gösterecek. Merkeziyetsizlik anlamında da bir iddia ortaya koyan, işleyişini buna göre ve organizasyonun her şeyini yapılandırmış projelere de ben özellikle dikkat edilmesini tavsiye ederim.
Özellikle herhalde burada Bitcoin'in önemini son günlerde bir kere daha.
Bitcoin zaten her zaman ayrı bir öneme sahip.
Hocam çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Evet, Bırak Dağıtık Kalsın programında Avukat Çağhan Tansel'le birlikte bir bölümümüzü daha sonlandırdık.
Ben teşekkür ederim.
Tabii çok önemli gelişmeler vardı ki önümüzdeki haftalarda da buna benzer zamanlar yaşayacağımızı tahmin ediyoruz. Kendisinin değerli görüşlerine başvurmaya devam edeceğiz. Bizi Uzmancoin'de takip etmeye devam edin. Herkese iyi günler diliyorum.